Evet, değerli Art T V izleyenleri, şimdi bu e, küreyi adım adım donatırken, yarım küreyi, aklıma tabii şöyle bir fikir geldi. Bilhassa da kahvaltı ederken. Şimdi şu tavayı görünce gökte de şöyle tavaya benzeyen, tavanın sapına benzeyen iki burç var biliyorsunuz. Bir büyük ayı, bir, bir küçük ayı. O daha göğün zenit kısmına daha yakın gözüküyor. Şimdi e, onlar, o burçlar ufuktan doğup batmayan türdeki burçlar, circumpolar tabir edilen, kutbun etrafından devinen gece boyunca burçlar. Şimdi tavayı görünce aklıma geldi de yemek yerken aslında sırf ay ve güneş değil, bu tür burçlar da buraya işaretlenebilir ama onların koordinatlarını nasıl bileceğiz de münferit yıldızları veya grup halinde gözüken o e, aralarında çizgilerle tahayyül edilerek birleştirilen burçları nasıl buraya işleyeceğiz? Şimdi onların koordinatını bilmede e, böyle bir gölge e, iz düşümü alma yöntemi katiyen işe yaramaz. Çünkü besbelli ki zaten kendileri sönük gözüken yıldızların ışığının gölgesi o şekilde işlenemez. Onun için başka bir, başka tür cihaz veya cihazlar gerekir ama eğer koordinat ölçüsü alınabiliyorsa böyle bir sisteme onlar da işlenebilir. Dolayısıyla diyelim ki varsayalım ölçüleri aldık. E, şuraya mesela şöyle tava şekilli bir burcu yanına diğer tavayı konumlandırabiliriz. Onun gibi e, burada burçlarda işlenebilir. Şimdi e, şu gevezeliği bırakıp şu şeyi tamamlayalım bence. Şimdi şöyle diyelim. Şimdi benim şurada bu birleştirme işlemini yapmadan önce dikkatimi çeken bir husus şudur. Şimdi e, bütün bu bugün işaretlediğimiz yirmi bir Mart, e, düzeltiyorum, yirmi bir Haziran gün dönümünü temsil eden bir, bir eğriyi teşkil ettiği besbelli olan şu işaretlerin umumuna baktığımda bir hariç olmak üzere hepsinin bir ahenkli eğride dizilmiş bir e, vaziyette olduğunu e, müşahede ediyorum. Şimdi e, bir yalnız e, bir istisnayı teşkil ederek eğer ki e, bütün bunları e, birleştireceğini düşündüğümüz bir eğriyi tarif etmiş olsak muhtemelen eğrinin üzerinde bulunmayacak. O da şudur. Şimdi e, çizmeden önce çizermiş gibi yaparak onu deniyorum şimdi. Niçin öyle olduğunu henüz anlamadım ama öncelikle onu bir e, şöyle bir tespit edelim. Şimdi şurada şuradaki ilk işaretimiz. Şimdi bu e, şeyi şöyle bir eğriyle birleştirerek şuraya doğru indirdiğimiz düşünülsün. E şimdi bu durumda şu konumdaki şu konumdaki nokta bu eğri harici kaldı. Yani eğer eğriyi buradan geçerek tarif edecek olsak o zaman da eğrinin kendi insicamı bozulur. Ben aslında bu durumu mütalaa ederek çizerken grafiği şunu e, dikkate almadan çizeceğim. Bu sanki eğrinin üzerindeymiş gibi ama sanki bir e, belki veri hatası veya bir ölçüm kusurundan ötürü istisnai olarak o eğri harici kalmış gibi düşüneceğim. E, noktaların çoğunluğunu esas kabul edip o istisnayı e, dikkate almayacağım.
Evet, şimdi mümkün olduğu kadar itina ederek şu şeyi birleştirelim. Noktaları. Güneşin yirmi bir Haziran yaz gün dönümünde gökte kat eder gözüktüğü rotasını koordinatlandırarak o koordinatlardaki muhtelif noktaları birleştirelim. Bir hariç. Şimdi onun niçin öyle olduğunu anlamadım. Lakin bir sebebi olsa gerek onun da. Muhtemelen bir ölçüm veya bir hesap hatasından kaynaklanıyor olabilir. Evet. İki hamle de çizdik. Lakin şu birazcık aykırı kaçtı.
Şu noktada belli bir e, right ascension ve declination değerini buldum, bulan e, bir noktada iki eğrinin kesiştiğini de mütalaa ediyoruz. Yani böyle bir eğrilerin mukayesesi de yapılabilir. Mesela bir, bir boylam dairesinde irtifaları yahut da e, declination'ları farklı olarak lakin zodyaktaki dereceleri itibariyle aynı olan konumları aslında burada görüp ayırt edebiliyoruz. Kesişim noktalarını falan filan. Yani bu eğer eğrileri bu şekilde yarım küre üzerinde mütalaa edersek muhtemelen hem e, gözlemleyerek, yani gözümüzle bakarak anlayamayacağımız hem de gölge iz düşümlerine e, düzlemde bakarak anlayamayacağımız bazı özellikleri burada görme imkanını buluyoruz. Şimdi mesela yay farkları veya açısal farklar ki bunlar muhtemelen e, declination değerlerinin farkına tekabül ediyor. E, Zodyak'ta e, iki ayrı takvim e, gününde, yani yirmi bir Mart'ta yirmi bir Haziran'da belli bir boylam dairesinde bulunduğunda, yani belli bir vakitte, düzeltiyorum, belli bir zodyak derecesinde, yani belli bir vakitte bulunduğunda mesela birinde az irtifalı oluyor, oluyor da diğerinde çok irtifalı oluyor. Yani şimdi boylam daire şeyinin, boylam e, eğrisinin bu iki eğriyi kestiği konumları mütalaa edersek mesela biri kırk beş derecenin üzerinde, diğeri işte atıyorum otuz beş derece ile kırk beş derece arasında mesela. Bir kesişim noktası. Şimdi bunu da yaptıktan sonra benim e, tabii bu üçlemeyi diyelim <laughs> tamamlamak için e, kış gün dönümü yahut yirmi bir Mart, düzeltiyorum, yirmi bir Aralık, ya ona, ona çok yakın tarihte aldığım ölçüyü hesaba dönüştürerek o şeyin, e, o dönemin eğrisini e, tarif etmektir. Muhtemelen daha tarif etmeden şöyle bir durumu anlıyoruz. Gölgelerin çok uzun olduğunu düşündüğümüzde o vakitte gölgelerle oluşan gnomonik dik üçgenlerin tabanları e, bir hayli uzun olacak diğerlerine göre. Tabii üç, e, üçgenin yüksekliğini teşkil eden çubuğun boyu değişmediği için bunların nispetleri bir hayli değişik olacak ve tabanı, taban kenarı bir hayli geniş e, dik üçgenler oluşacak ki bu durumda A açısı tabir ettiğimiz açıların bir hayli dar olacağını, bunun da e, gök gökteki vaziyetteki karşılığının şöyle yorumlanabileceğini düşünüyorum. E, dar e, A açısı tabii ki gök cisminin declination yani ufki irtifanın nispeten az olacağı, daha e, az yüksek e, enlemlerde seyir edeceğini düşünebiliriz. Belki şöyle, ne bileyim, daha çizmeden şöyle afaki olarak belki sezebiliyoruz, tahmin edebiliyoruz ama e, görmek gibi değil tabii o. Grafiği görmek ayrı bir şey.